hakkını isteyen hakkını arayan öğretmene çapulcu dersen olmaz. Bu seni yetiştiren öğretmene saygısızlık olur. Mesela gençlere çocuklara kindarlık tavsiye edersen olmaz. Yanlış. Mesela cami avlusunda muhalefeti hedef gösterirsen olmaz. Yanlış. Yapma bunu. Senin gibi düşünmeyenleri cami avlusunda hedef gösterme. Askeri okulların mezuniyet töreninde siyaset yapılır mı? askeri okulların mezuniyet töreninde ana muhalefet partisi askerlere hedef gösterilir mi kardeşim? Bu hangi kafa? Nasıl bir kafa? Neyin kafası bu? Hırs anladık hırslı bir adamsın da ya mazminle çıktın hırsınla da batıyorsun Erdoğan. Bu hırstan vazgeç artık. Ve dün dün adli açılışında sivilleşmeyi sivil bir anayasayı muhalefet engelliyor diyebiliyorsun. Adli yılı açarken. Ve flash bir söz. Ülkemin, ülkemizin tam cümlesi olduğu için okuyacağım. Dün şöyle bir laf ediyor. Ülkemizin adalet sistemi suç çetelerinin kirli oyunlarına kurban etmek için var gücüyle çalışıyorlar. Bu şu demek Erdoğan. Sen en son sermaye piyasası kurulundaki rüşveti, nüfus ticaretini ortalığa saçılan pislik için suç çetelerinin oyunu demek suretiyle savcıya talimat verdin ya. Hem de adli yılın açılış töreninde. Ne demek suç çetelerinin kirli oyunu? Ortaya da pislik saçılmış. Niye aldın danışmanını görevden o zaman? Adı geçen danışmanı Niye görevden aldın Erdoğan? Aldın da e, görevden almakla oluyor mu sadece? Ruslar Pekcan'ı da kendi bakanlığını dolandıran bakanı da görevden aldın. Ama savcının önüne koyamadın. Görevden aldın, danışmanı görevden alma gerekçeni çık bu millete söyle. Suç çetelerinin kirli oyunlarını eee yargımızı kurban ediyorlarmış. Yargı kurban ediliyor da yargıyı kurban eden sensin. Adli yıl açılışında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları siyasidir demek yargıya anayasaya boş verin, anayasaya takılmayın demektir. Orta yerde bir anayasa var. Beğen beğenme. Ben de beğenmiyorum. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları siyasidir, Türkiye'ye yönelik siyasidir dersen sen Türkiye'deki yargıya diyorsun ki bunlara takılmayın siz işinizi yapın. İşinizi de benim söylediğim gibi yapın diyorsun. Tıpkı daha önce Anayasa Mahkemesi kararları Danıştay kararları ile ilgili söylediklerin gibi. E sonra yargıda mahkemede Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyor. Uyması gerekir. Uymamak diye bir şey olabilemez. Ve dün bir ayıp daha. Tek frekans alınmış, tek kamera koyulmuş, Kamera Çok da Tek Frekans adlı yıl açılışında Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Saka'nın konuşmasını frekansa vermiyorlar. Niye? Bu tabi Fahrettin Bey'in bir dahi zekasının bir ürünüdür. Neden? Sen frekansa ver kardeşim. Sen isteyen televizyon verir, istemeyen vermez. Adamcağız konuşma metnini istiyor, alamıyor bir de. Arşivine koyacak. Barolar Birliği Başkanı Sonra da ne diyorsun? Gündemimizin en başında avukatlık mesleğinin sorunları var. Barolarla birlikte çalışacağız diyebiliyorsun. Barolar Birliği'nin başkanının adli yıl açılış konuşmasına frekansı kesiyorsun. Sonra da avukat barolarla birlikte çalışacağız diyorsun. Kimi kandırıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu kafa iyi kafa değil. Bu sermaye piyasası kurulu üzerinden ortaya saçılan pislikle ilgili AK Parti, MKYK üyeleri de konuşuyor. Yani suç e, çetelerinin kirli oyunlarıyla kurban edilen bir adalet mekanizması yok. Suçu görmeyen, suçu örtbas eden bir adalet mekanizması var. Ne diyor AK Parti, MKYK üyesi? AK Parti arınmalı diyor, arınmalı. Yani AK Parti'nin merkez karar yönetim kurulu üyesi arınmak nedir? Pislikten arınmaktır. AK Parti'ye pisliğin bulaştığını itiraf ediyor Erdoğan. Engin Altay söylemiyor. AK Parti'nin MKYK üyesi söylüyor. AK Parti kurucusu Sayın Arınç da benzer mahiyette rahatsızlığını dile getiren Sözler söyledi. Hadi biz söyleyince CHP söylüyor diyorsun. Bay Kemal söylüyor diyorsun. E ne diyeceğiz bunlara? MKYK üyene ne diyeceksin? Sayın Arınç'a ne diyeceksin? Merak ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Yargıda, mahkemede, camide, okulda siyaset yapma. Camiye siyaset girerse ibadet kalmaz. Mahkemeye siyaset girerse adalet kalmaz. Kalmadı zaten. Senin bu tutumun da nedeniyle kalmadı. Dün bas bas bağırdık burada. 6500 savcı var. Bir tanesinde mi yürek yok diye bağırıp duruyoruz. E yok. Kusura bakmasınlar. Yok. Ortada bu kadar pislik var. Bir savcı da yani şikayete bağlı olmayan suçlar var ortada iddialar var. Ana muhalefet partisinin itirazı var. Suç duyurusu var. Sümen'in altında bekliyor. Sonra demokrasiden bahsedebiliyor beyefendi. Ve <laughs> bu tablo karşısında SPK ile ilgili tablo karşısında biz Erdoğan'dan bir açıklama bekliyoruz. Şunu yapsın yeter. Evet işte her yere bulaştığı gibi bize de bulaşmış diye yuvarlayarak da olsa danışmanının için görevden aldığını açıklaması lazım. Bunu bekliyoruz. Başka iddialar da var. Yine AK Parti MKYK üyesi e, yurt dışında 250 milyon dolar var diyebiliyor. Hangi dönemde bu ülkede kazanıp yurt dışına para transfer etmiş olan Türkiye'de bir şey olursa biner uçağıma çeker giderim diyen varsa devlet gereğini yapmalıdır. Bunu da söyleyen AK Parti MKYK üyesi. Bir kere o MKYK üyesini şunu da söyleyeyim. 250 milyon dolarsa Türkiye'den kaçırılan para hiçbir şey değil. Bu paranın belki yüz katı para Türkiye'den farklı yollarla yurt dışına çıktı. En meşru yolu şu. Bir vakıftan öbür vakıfa. Vakfın birinin başında beyefendinin evladı var. Öbür vakıfta yurt dışındaki vakfın başında da beyefendinin evladı var. Paralar gidiyor. Ama Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi bu paraları er geç getirip millete iade edeceğiz. Herkes bilsin. Şimdi <laughs> dün bir gazeteci beni aramıştı. Bir soru sormuştu. Bir cevap verdim. Sayın Selçuk Bayraktar alınmış. Niye alındığını da anlamadım. Teknofest'i ilgiyle izliyoruz. Sayın Genel Başkanımız da bilindiği gibi gitti. Bana dendi ki savunma sanayindeki gelişmeleri nasıl buluyorsunuz? Ben de dedim ki iyi buluyoruz. Olumlu gelişmeleri de destekliyoruz. Olumlu her adımı destekleriz. İHA'sından SİHA'sına kadar. Ama sanıyorum Sayın Bayraktar bütün savunma sanayini kendi tekelinde gibi hissediyor olmalı ki ben şüphesiz bunları destekleriz yeter ki hırsızlık olmasın dedim. Buradan kastım da tank palet malum. Ben tank paletin Sayın Bayraktar'la bilgisi olduğunu da zannetmiyorum. Yani alınmasına <laughs> gerek yok. Ama tank palette yapılan hırsızlığı da konuşmaya devam edeceğiz. Türkiye beklesin. Mevkidaşım Sayın Engin Özkoç 3-5 gün içerisinde tank paletle ilgili önemli açıklamalarda bulunacak. Bilgisiyle, belgesiyle. Bizim Türkiye'nin hangi kurum olursa olsun devletin kör kuruşunun çalınmasına, çırpılmasına, devletin rüşvetten dolayı kokuşmuş hale gelmesine, devletin kirletilmesine yüce kadim devletimizin böyle anılmasına şüphesiz tahammülümüz olmayacak. Araziler verilmiş, teşvikler verilmiş, ortada ne tank var ne palet var. Ama tank paletten yıllardır üretile gelen fırtına obüslerinden memece para alıyor ya. Bunun adı hırsızlık değil de nedir kardeşim? Katar para alıyor. 50 milyon doları bulamadık diye verdiler. 50 milyon dolar için Katar'ı ortak ettik dediler. <laughs> 50 milyon dolar 20 lira olsa 1 milyar TL yapar. Değil mi? Yanlış söylemiyorum. 1 milyar, 1 milyar. Ya Erdoğan sade kur korumalı mevduata hazineden 60 milyar dolar verdi. Mi, TL verdi. Hazineden. Dün sordum tekrar soruyorum. Merkez Bankası'ndan ne verildiğini lütfen açıklayın. Biz matematiksel bir hesap yaptık. En az bir o kadar da Merkez Bankası'ndan para çıktı. Mevzuat gereği. Yani 120 milyar TL kur korumalıya para aktardın. Kime aktardın? Zengine verdin. Fakirden topladın, zengine verdin. Sonra dönüp diyorsun ki ya 50 milyon dolar lazım da onun için Katar'a verdik buranı. Tank palet şanlı ordumuzundur ve şanlı ordumuzun olacak, kalacak. 50 milyon dolar 1 milyar TL yapar. Tekrar ediyorum kur korumalı mevduattan zenginlere 120 milyar veren bir devlet 1 milyar için şanlı ordumuzun tank palet fabrikasını Katar'a peşkeş çekemez. Onu geri alacağımızı BMC'de bilsin, Katar'da bilsin. Ve Engin Özkoç'un 3-5 güne kadar yapacağı açıklamaları da kamuoyu dikkatle izlesin. Sermaye piyasası kurulundaki bu rüşvet skandalı ortaya çıktı. Tesadüf bu kadar tek olmaz. Sayın Devlet Bahçeli dezenformasyon yasası bir an önce çıksın diyor. Çıksın. Dezenformasyonu kim eee e, şey yapar, tasvip eder. Ama bu nasıl çıkmalı? O zaman da söyledik. Ilgili taraflarla oturulup konuşarak gazeteci de, gerçek gazeteci de, gerçek sosyal medyacı da, gerçek görsel medyacı da Dezenformasyona zaten karşı olur. Dezenformasyonu kim ister? Ama öyle değil. Sen skandallar, devletteki kokuşmuşluk, rüşvet çarkları ortaya çıkmasın, cumhur yıpranmasın diye dezenformasyon yasasını bir an önce çıkarmak istiyorsan bu olmaz. Bu olmaz. Daha dün gene söyledik. Darphanedeki soygunu meclis araştırma gereği duymadı. Şimdi bu meclis talimatla soygunları örtbas etmek üzere, rüşveti örtbas etmek üzere bir dezenformasyon yasasının altına çoğunlukları var, imza atarlarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi için kötü bir gün olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işlenmiş bir ayıp olur. Şimdi FETÖ'den hepimiz gibi Sayın Bahçeli de çok şikayet etti. Ama şunu merak ediyorum. Sayın Bahçeli. Bank Asya'da 16 yıl üst düzey yöneticilik ve genel müdürlük yapan bir insanın Halkbank genel müdürü yapılmasını sonra SPK başkanı yapılmasından hiç rahatsızlık duydu mu? Merak ediyorum. Ya da Sayın Erdoğan'a mutat görüşmelerinde ya 100 lira yatırdığı için adamları devlette işte memuriyetten attık. 100 lira yatırdığı, 1000 lira yatırdığı için. Bu 16 yıl buranı burayı yönetmiş adamı Halkbank'a nasıl genel müdür yaptın diye sordu mu Sayın Bahçeli? Merak ediyorum. Devlet soyuluyor. Sayın Bahçeli medyayı susturma peşinde. Bir şeyin daha bilinmesi lazım. Türkiye demokraside hızla irtifa kaybediyor. Dün yayınlanan endekste ya da sanıyorum 190 ülke var. Türkiye Demokrasi Endeksinde 147. sırada. Bunu ne aziz milletimiz hak ediyor ne de şanlı devletimiz bu 147. sırayı hak etmiyor. Türkiye'nin en kısa süre içerisinde Demokrasi Ligi'nde ilk ona çıkması Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve millet masasının en temel ve asli görevidir. Değerli arkadaşlar, İstanbul Beykoz Tokatköy'de bir zulüm var. Ben Tokatköy'e gittim. Vatandaşlarla konuştum. Şimdi vatandaş şunu söylüyor. Vatandaş olmasın demiyor. Vatandaş diyor ki tek taraflı muvaffakatname dayatılıyor bize. Biz imza alıyoruz. Muvaffakatnamede karşı tarafın imzası yok diyor. Tek taraf. Bir dayatma var diyor. Evet. Kentsel dönüşüm Evet sağlıklı binalar evet ama koç başıyla ev kapısı kırmak ne ya? İnsanları polis zoruyla evlerinden karga tulum batıp evleri eskavatörlerle yıkmak ne ya? Ters kelepçe ne ya? Ters kelepçe. Ne Evini boşaltmak için insanlara ters kelepçe yapıyorsun. Zorla. Zorla. Olay mahkemede. Mahkemeyi bekleyin. Adi tatil dün bitti. Belki 15 gün içinde bir karar çıkacak, çıkacak. Sen adli tatil bitmeden biter bitmez yıkım yapıyorsun. Zulüm yapıyorsun. Ve bunu devlet adına yapıyorsun. Ayıp. Biz devletin şefkatli yüzünü, veren elini görmek isteriz. Ceberrut yüzünü, alan elini görmek istemiyoruz vatandaşı hakkını veren devlet iyi devlettir. Vatandaşın hakkını gasp eden devlet hatalıdır. Orada bir kusur vardır. Şüphesiz devlet hepimiz. Ama devleti an itibariyle yönetenlerin çok büyük kusuru vardır. Tokatköylü hemşerilerime geçmiş olsun diyorum. Er geç hak yerini bulacaktır. Kayıplarınız telafi edilecektir. Onlara da buradan seslenelim. Şunun şurasında dokuz ay kaldı. İnşallah bu zulüm Tokatköy'de de sona erecek ve oradaki bütün mağduriyetleri gidereceğimizi de şimdiden buradan Cumhuriyet Halk Partisi adına buradan söyleyeyim. Ve Halk TV muhabiri Erdinç Yılmaz'a geçmiş olsun diyorum. O görüntüleri izlerken ürperdik. Türkiye'nin geldiği yer bakımından ürperdik. Gazetecinin görevini yapmasını engellemek basın özgürlüğü noktası bakımından... Basın özgürlüğünde geldiğimiz yer bakımından herkesin ve hepimizin kara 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 düşünmesi gereken bir durumdur. Tekrar Erdinç Yılmaz'a ve o gün orada e, darp edilen, zarar gören bütün vatandaşlarımıza, bütün medya mensuplarına geçmiş olsun diyorum ve bu son olsun diyorum. Dün sordum, biraz önce de söyledim. Merkez Bankası başkanına çağrı yapıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çağrı yapıyorum. Sayın Başkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan halkın seçtiği bir milletvekili olarak size soruyorum. Bugüne kadar yılbaşından bu yana 21 Aralık mıydı 21 Aralık'tan bu yana kur korumalı mevduata Merkez Bankası'ndan ne kadar para aktardın? Bunu açıklamak zorundasın. Bundan kurtuluş yok. Bunu çıkacaksın, vatandaşa açıklayacaksın. Meclise açıklayacaksın. Bunun da takipçisi olacağız. 3600'de biraz yüzü gülmüştü kahraman polislerimizin. Tabii bu arada polis teşkilatımızı çok önemsiyoruz şüphesiz ama onlara da önce şunu söyleyeyim. Dün Tokatköy'de olduğu gibi kanunsuz emirlere uymazlarsa daha iyi olur. Polis toplumun vicdanıdır. Herkesin polisi kendi vicdanıdır sözü boşuna değildir. Polisle vicdan ya ayrı birbirinden ayrı düşünülemez. Şimdi bu promosyon meselesi var. Polisimiz, kıymetli polis mensupları, çalışkan, 24 saat, 48 saat aralıksız görev yapan polislerimiz bu promosyonda büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Diğer kamu görevlileri promosyonunu neyse artık 10 bin, 20 bin farklı bankalar peşinden bir defa da alıyor. Polis sana ben bunu taksit taksit vereyim. Ayda 100 lira, 300 lira her neyse. Böyle şey olur mu ya? Versen adamın parasını. Niye vermiyorsun? Bankalar bu bu promosyonu veriyor. Emniyet Genel Müdürlüğü, Vakıf Bank'la nasıl bir anlaşma yaptı ki bu polisin peşin alması gereken parayı taksitle öde, ödemek suretiyle o para nereye kullanılacak? Banka mı? Ya bankalar yüzde dört kar etmiş Sayın Emniyet Genel Müdürü. Bırak bankayı sen. Ha sen Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bankadan başka bir hizmet alacaksan onu da açıkla. De ki Kahraman Polis, bu parayı böyle yapacağız, bu parayı, bu aradaki farkı yani bankanın parayı kullanmasından kaynaklı faiziyle ya da kendisiyle de devlete, polis teşkilatına şöyle bir hizmet yapacağız de bari. O da yok. Polisin parası Vakıf Bank'ta, Vakıf Bank değil mi? yanlış söylüyorum, He? Vakıf Bank'ta gasp edilmiş tutuluyor. Sonra polisten 48 saat uyumadan görev yapmasını bekliyoruz. Olmaz, yanlış. Yanlış, çok yanlış. Kimin hakkı ne uğruna kime peşkeş çekiliyor merak ediyorum. Öğretmen peşin alıyor. Milletvekili hatta peşin alıyor promosyonunu. Polis alamıyor. Yıllara sari ödenecek her ay. Sadaka gibi. Ya ver adamın on bin, son bin, yirmi, ise, yirmi bin bir yarasına merhem olsun. O da yok. Bunu da doğru bulmuyoruz. Değerli arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanı açıklama yaptı. 415 bin yurt başvurusu var. 800 bin kapasite var diye biliyoruz. Bu kapasitenin büyük bir ihtimalle üçte biri en azından doludur. Yani 200 binle yakın öğrenci açıkta kalacak bu hesaba göre. Geçen yıl yurt meselesi tüm çıplaklığıyla kamuoyuna yansıdı. Geçen yıl. Geçen yıldan bugüne kadar alınmış ek ilave bir tedbir var mı? PDP pe yurt yapımları yok demem. Ama geçen sene yaşanan sancıdan sonra devletin bu konuya daha dikkatle, daha özenle, daha gayretle el atması gerekmez miydi? Gerekirdi. Haftaya mı açıklanacak? Haftaya başlayacak telefonlarımız. Çocuğa yurt çıkmadı. Biz ne yapacağız? Bir tane, iki tane de arayalım, rica falan. O da doğru değil. Milletvekiline ulaşamayan çocuk ne yapacak? yapılacak şu. Madem geçen sene çok trajik boyutlara ulaşan ve o günden bugüne hiçbir şey yapmadınız. Bu sorun bu önümüzdeki hafta daha vahim bir şekilde yaşanacak. İnşallah yaşanmaz. O zaman yapacağınız belli. Bir, bütün bütün sosyal tesisleri, misafirhaneleri öğrencilere tahsis edeceksiniz. Belki sanıyorum 50 bine yakın öğrencinin sorunu bu şekilde çözülüyor. Yetmiyor. Yetmiyor. Bir şey daha yapacaksınız. Öğrencilere kira yardım yapacaksınız. Devlet, sosyal devlet olmanın gereği olarak öğrenciyi barındıramıyorsa kirasını verecek. Kira yardım yapacak. Katkı sunacak. Yetmez. Bir şey daha yapılacak. Özel yurtlar çok pahalı. Yurt sahiplerine de kızamıyoruz. Her şey ateş pahası. Şimdi yurdun elektriğini açtın, yüzde elli fazla. Doğalgaz kombisini yaktın, yüzde elli fazla. Özel yurda giden öğrencilere de devlet ayrıca katkı parası verecek, vermeli. Bunun dışında gencecik kardeşlerimizi, yavrularımızı sokaklarda, parklarda perperişan etmek sosyal devlete yakışmaz değerli arkadaşlar. Şimdi merkez bankası faizi bir puan düştü, 14'ten 13'e indirdiler ama devlet şunu yaptı. Bunu bir kere daha hatırlatmam lazım şunun için. Geçen ay söylemiştik. Devletin vatandaşın devleti olan ve gecikmiş borçlarında uyguladığı faiz yüzde 19 buçuktu. Bunu 21 Temmuz günü beyefendi yüzde 30'a çıkardı. Ya e ne oldu Naz? Nas nerede? E Merkez Bankası'nda 14-13 yaptın. Vatandaşın devlet olan borcundaki gecikmeden dolayı 19,5'tan 30. Vatandaşın alacağı varsa %30 faiz işliyor. Hayır yok devletin de bazen vatandaşa borcu oluyor canım kamulaştırmadan şundan bundan. Orada faiz ne Erdoğan? Vallahi belki de bilmiyordur. Ben söyleyeyim. %9. Vatandaşın alacağı için yüzde %9... Devletin alacağı için yüzde otuz. Ama devlet tabii çok çalındığı için kasayı bir yandan doldurmak lazım. Hırsızlar kasa boşaltıyor. Devlet vatandaştan toplayıp kasa dolduruyor. Ama vanalar açık. O kasa dolmaz. Bu kafayla o kasa hiçbir zaman dolmaz. Tecil faizinde yüzde on beşten yüzde yirmi dörde çıkardı. Ayıp ya. Ayıp. Bu <laughs> zamlar dün gelen zamların önümüzdeki ay yansımalarını göreceğiz. Ve vatandaşın önümüzdeki aydan itibaren Sanayicisinden emeklisine kadar Çiftçisinden işçisine işsizine memuruna esnafına kadar Önümüzdeki aydan itibaren Türkiye ekonomik olarak Çok büyük bir felaketin Kapısını aralamış ve ilk adımı atmış olacak Allah milletimizi korusun diyorum Sabır diyorum İster istemez Güzel günlere az kaldı diyorum Ve milletin devleti soyanlardan, milleti ezenlerden hesap vermesine de, hesap sormasına da sanıyorum 9 ay 15 gün falan var en kötü ihtimalle. İnşallah bu 9 ayı atlatırız diye düşünüyorum. Tekrar Erdoğan'a son cümlem şu olsun. Erdoğan, senin bu kafanla, senin bu kadronla bu kış geçmez. Gel milleti perişan etme. Ekonomiyi hiç değilse bilen kadrolara ekonomiyi hiç değilse liyakatlı kadrolara terk et, teslim et, şu millet şu kışı geçirsin. Yoksa millet kışı geçiremeyecek arkadaşlar. Çok teşekkürler. Evet, kolay gelsin.